Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugünlerde borsa bir aşağı bir yukarı sallanıyor ki genel olarak aşağı doğru sallandığını biliyoruz. Ve akıllardaki genelde soru şu: bu uzun vade için bir yatırım fırsatı mı yoksa borsanın çöküşü mü? Çöküş diyen var, ben bu düşüşleri değerlendiririm diyen var. Bu video aslında daha çok o düşüşleri değerlendiririm diyen kısmı ilgilendiren bir video. Niye? Koç Holding genelde en çok yatırım yapılan şirketler grubu. Koç grubu işte altında Koç'u var, Tüpraş'ı var, Türk Traktör, Tofaş'ı, Ford'u. Bu şirketlerin iki bin yirmi beşteki durumuna, bu şirkete sahip olanlar ne yapmalı, hala yatırım yapılabilir durumda mı, bunlardan bahsedeceğiz. Hem teknik analiz hem de temel analizin hakim olduğu bu video olacağını düşünüyorum. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hızlı bir şekilde başlayalım şimdi. Dediğim gibi endeksin ne olacağıyla ilgili şu an net bir beklenti yok. Şu anlık ne var? Amerika'dan gelen kararları bekliyoruz. Amerika'dan gelen e, durum iyi olursa bizim borsamız tekrardan kendini dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüze atar. Özellikle gelecek hafta. Bakın bu hafta borsada hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. Yani mutlaka belli bir yön haritası çizeriz ama gelecek hafta çok daha değerli. Gelecek hafta ne var? Türkiye'deki enflasyon var. Onun dışında bizim politika faiz oranımız var. Euro bölgesi enflasyonu var. Ee, tarım dışı istihdam verisi var Amerika'nın. İşsizlik verisi var. Var oğlu var ya, her şey haftaya maşallah. Her şey haftaya dizmişler. Bir hafta boyunca kalpten gitmemek elde değil. Ama dediğim gibi biz biraz daha bugün uzun vade yatırım için konuşacağız. Bakalım on tane hissemiz var. on tane Koç Holding şirketimiz var. Yatırım yapmak mantıklı mı? Şu anlık Koç Holding yüz kırk dokuz T L doksan kuruştan işlem görüyor. Son beş yıllık grafiğine baktığımızda ise, ki son beş yıllık grafiğine bakmak gayet mantıklı. Çünkü tam pandeminin başlangıcına denk geliyor aslında. Yani pandemi diyeceksin ki pandemi ne alaka? Pandemi en yüksek gördüğümüz düşüşlerden biriydi aslında. Net dönem karı yüzde doksan dokuz düşmüş, sıfır yetmiş iki P D D D oranına sahip ve üç yüz yetmiş dokuz milyar piyasa değerine sahip. Bununla beraber finansal borç, net borç artışı var. Öz kaynak düşüşü ve varlık düşüşleri söz konusu. Analiz tavsiyelerine geldiğimizde ise son tavsiyelerle beraber yüzde yetmiş diyen var, yüzde doksan diyen var, seksen diyen var, altmış diyen var. Her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. Ortalamaya vurduğumuzda analist beklentileri yüzde doksan getiri iki yüz seksen beş lira olarak göz kırpıyor. Koç Holding arkadaşlar yüzde doksan getiri beklense bile ben bu noktaya geleceğini düşünmüyorum. Bence çok abartı bir tahmin. Dediğim gibi ben çok abartmışlar. Niye abarttılar? Çünkü çok fazla fiyatı düştüğü için hızlı bir artış bekleniyor. Ben en fazla yüzde seksen bekliyorum. Ki makul fiyatta da beklentim yüzde yetmiş beş civarı, yani iki yüz altmış T L'ye gelse bence yeter. Daha fazlasına gözüm yok. Kısa vadede al sinyali veriyor. Uzun vadede ise yüzde yetmiş beş lira kadar sinyal verdiği söz konusu. Peki artış ne zaman gelir diyorsan, artış gelirse, yani borsamız büyük bir çöküşe girmezse, Ki bu çöküşü şu andan bilemeyiz. Bu daha e, siyasi bir konunun söylemi arkadaşlar. Koç Holding tarafında Haziran'dan sonra biraz daha rahat edeceğini tahmin ediyoruz. Genel piyasa o yönde. Bununla beraber arkadaşlar dediğim gibi Koç Holding alınabilir şirketler grubundan. Ee, ama asıl yatırım uzun vade yatırımdır. Koç Holding'e kısa vade çok fazla bakmayın. Diğer yatırımımız Tüpraş beş yılda yüzde dokuz yüz yirmi beşlik bir getiri vermiş. Net dönem karında düşüş olsa bile hala fena değil. Öz kaynaklar yükseldi. Net borç gayet iyi seviyede. Finansal borcumuz düşmüş. Duran varlıklarımız artarken dönem varlıklarımız düşmüş. Toplam varlıklarda ise yüzde altılık bir düşüş var. sıfır seksen beş gibi son sekiz yılın en düşük P D D oranına sahip. Çarpanları gayet makul. Öz kaynakları yükümlülüklerine göre gayet iyi. Piyasa değeri uygun, gayet uygun bir şirket bence. Analist tavsiyelerine geldiğimizde ise potansiyel getiri yüzde yetmiş dört olarak vermişler. Bakın yüzde altmış bir, yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş üç, yüzde yüz dokuz, yüzde altmış dokuz gibi birçok hedef fiyat tahmini verilmiş. Ortalama olarak yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş civarında Tüpraş tarafında hedef fiyat tahmini söz konusu. Ayrıca Mart ayının yirmi sekizinde temettü dağıtacağını da biliyoruz arkadaşlar. Hisse başına altı lira altmış bir kuruşluk, yani şu ana baktığımızda yüzde beş buçuk oranlarına efendim temettü dağıtılacağını şu anlık biliyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Onun dışında Tüpraş tarafı dediğim gibi uzun vade yatırım için mantıklı ama iki üç aylık yatırım için çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha uzun vade bakanların alması gereken bir şirket. Yıl sonunda sence ne olur diye sorarsan hemen size söyleyeyim yıl sonunda ne olacağını. Çok büyük bir düşüş yaptı. Yatırımcıyı çok batırdı. Ben daha çok yüzde altmış üçlük bir getiri bekliyorum. Bence yüzde yetmiş beşi abartmışlar. Dediğim gibi şu anlık rekor fiyat olan iki yüz dört T L, iki yüz beş T L bandına gelip yıl sonunu kapatacaktır diye tahmin ediyorum. Diğer tahminler bence çok abartı. Bunlarla beraber diğer hissemiz Aygaz ki son beş yılda yüzde bin iki yüz altmış üç bir kar verdi. Yani enflasyon, diğer yatırım araçları, işte faizler, maizler hepsini tokatladı Aygaz. Çok yüksek bir getiri verdi ki genel olarak son beş yıldaki borsanın durumu fena değil. Burada da baktığımızda net borçlarda düşüş var. Öz kaynaklarımız sabit, finansal borcumuz düşmüş, varlıklarımız da sabit kalmış diyebiliriz. Gayet uygun çarpanlarda düşük piyasa değeri, düşük ödenmiş sermaye, en azından Aygaz'a göre düşük ödenmiş sermaye diyebiliriz. Ben Aygaz'ın uzun vade alımını çok fazla önermiyorum açıkçası. Yani iki üç yıllık tutmak için çok da mantıklı bir şirket değil. Aygaz'ın sanki yavaş yavaş sonu geliyor gibi. Hedef fiyatlara geldiğimizde ise arkadaşlar baktığımızda getirilere ortalama yüzde kırk sekiz bir getiri var. Dediğim gibi Koç ve Tüpraş kabul ama ben Aygaz yatırımını iki bin yirmi beş yılı için mantıklı bulmuyorum. Kesinlikle ama kesinlikle mantıklı bir şirket değil. Kısa vadede bir teknik olarak buradaki yüzde otuz artış imkanı var. Rekorda ise yüzde elli altılık bir artış imkanı var ki ben daha çok yüzde otuz altı yüzde otuz sekiz civarında bir Aygaz getirisi geleceğini düşünüyorum. Çünkü bir hikayesi yok. Şu an hikayesi olmayan şirketlerde en fazla direnç bölgelerinde denerler. Hatta dediğim gibi yüz seksen bire gelip durma ihtimali bile söz konusu. Ben çok fazla tercih etmiyorum.
Diğer şirketimiz Ford son beş yılda bir yüzde bin dört yüz yirmi sekiz getiri vermiş. Net dönem karı fena değil son çeyrekte. Ya tabii ki iyi değil ama fena değil diyorum bakın. Çok daha kötü gelme ihtimali söz konusuydu çünkü iki bin yirmi dört yılı çok sıkıntılıydı. Ford düzelirim dersen bakın sana Ford'un olacağını söyleyeyim mi? iki bin yirmi altı yılında Ford düzelecek. Daha yani eskisi gibi olacak. iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz fena geçmez diye düşünüyorum. Ama iki bin otuzdan sonra Ford'un işi yok bu piyasalarda. iki bin otuzdan sonra Ford bu piyasalardan arkadaşlar yavaş yavaş çekilecek. Dediğim gibi aşırı uzun vade için önerdiğim bir şirket değil. Sadece beş yıl daha hikayesi var. beş yıl daha bu şirket para kazandırır ama beş yıl ve sonrasında, hadi on yıl ve sonrası diyelim, biraz daha, e, üst limit verelim. beş on yıl arasına geldiğinde bu şirket tökezlemeye başlar. on yıl sonrasında da Borsa İstanbul'un bence kötü şirketlerinden biri olacak. Eski getirileri unutun. Çünkü sektörü çok yavaşladı. Net dönem karı yüzde kırk beş düşüşle, öz kaynakları artmış, finansal ve net borcu düşmüş, toplam varlıklarda yüzde ikilik bir düşüş var. Yani temettü oranlarına baktığımızda daha açıklanmasa ve temettü atacağını tahmin ediyoruz. Analiz tavsiyelerine geldiğimizde ise yüzde kırk dokuz, yüzde kırk altı, yüzde yetmiş sekiz, yirmi, otuz beş, yetmiş dokuz gibi ortalama yüzde altmış civarı bir hedef fiyat tahmini söz konusu Ford'da. Aslında Ford'un bakın şu iki bin yirmi beş yılı daha çok iki bin yirmi dördü ve iki bin yirmi beşin ilk yarısını fiyatlayacağı için, yani yüksek bir politika faiz ortamını fiyatlayacağı için iki bin yirmi beş yılında da Ford'un iyi geçmesi beklenmiyor. Genel olarak iki bin yirmi altı Ford için daha iyi olacaktır. Sadece o kadar fazla düştü ki mecbur artacak. Niye mecbur artacak biliyor musunuz? Çünkü hisse çok düştü. Bence yüzde kırk artışla rekor fiyatını kıracak. Daha sonra ne olur bilemiyorum. Dediğim gibi benim tahminim yüzde kırk ve üzerinde artar diye düşünüyorum. Daha fazla artar mı? Bu konu hakkında bir fikrim olduğu yok arkadaşlar. Ben sadece yüzde kırktan fazla artar diyorum. Tofaş tarafına geldiğimizde yüzde binlik on katları on bir katları yakın bir getiri var. Net dönem karı eksi geldi, kesinlikle kötü. Net borç artışı var, finansal borç artışı var, öz kaynaklar kötü, varlıklar kötü, çarpanlar sıkıntıda ki bakın Ford'dan normalde çok daha uygun çarpanlar olurdu. Ford'un çarpanı Tofaş'a yaklaştı. Normalde Tofaş'ın çok daha e, uygun çarpanları olurdu. Bak yükselmiş çarpanları. E, sıkıntı da gerçekten sıkıntı da şu anda Tofaş. Temettü oranlarına baktığımızda temettüler daha açıklanmamış. Temettü dağıtır yine yüksek ihtimal. Analiz tavsiyelerine geldiğimizde ise ortalama yüzde kırk dokuzluk bir getiri var. Yani kısa vadeli trade için fena olmasa bile uzun vadede tabii ki ben Ford'u tercih ediyorum. Yani e, özellikle iki üç yıllık yatırımda kesinlikle Ford. En fazla şunu diyebilirim. iki bin yirmi beş yılın Tofaş trade anlamında iki üç ay tutup daha fazla getiri alabilirsin. Kabul. Ama üç dört yıl artık Tofaş'ın bitti. Yani o beş on yıl aralığı dediğim şey var ya Tofaş'ta, Ford'da. O Tofaş da çoktan başladı. Tofaş'ın şu an yavaş yavaş çöküşü arkadaşlar benim şahsi kanaatimce başladı. Çünkü Tofaş'ın ürettiği otomobiller artık piyasada çok da fazla talep görmeyecek.
Baktığımızda rekor fiyat olan baktığımızda burada yüzde seksen altı. Aslında Ford'un biraz da işte Tofaş'ın biraz da yüksek gözükmesinin sebebi bu. Niye? Ford'dan çok daha fazla düşüş yaptım. O yüzden bazı aracı kurumlar daha fazla artabilir diyor. Benim tahminim yüzde altmış. Dediğim gibi en fazla yüzde altmış civarı ki yüzde elli yüzde altmış arası diyebiliriz. O yüzden evet sekiz ay için Tofaş daha mantıklı olabilir. Kabul. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu sekiz ay için geçerli. iki bin yirmi beşe gel, iki bin yirmi altıya geldiğimizde Tofaş'ın Ford'dan getiri olarak fazla olacağını hiç düşünmüyorum. Öyle bir imkan söz konusu değil. Ford çok daha güçlü bir şirket. Tofaş sadece ani düşüşünün tepki yükselişi yapar borsa yükselirse. Onun dışında çok da güzel bir getiri vereceğini pek fazla zannetmiyorum Tofaş hissesinin. Özellikle temettü yatırımcıları Tofaş'ı boş versin, gitsin Ford alsın daha iyi. Türk Traktör bakın. Hani her zaman diyorsun sen otomotiv sektörü artık yavaş yavaş Türkiye'de bitiyor. Doğuşlar, Tofaşlar, Ford'lar niye bitiyor? Abi Çin B Y D markasını yükseltiyor. Amerika Tesla markasını yükseltiyor. Biz Türkiye'de TOGG markasını yükseltmeye çalışıyoruz. E kardeşim, bu adamlar çatır çatır işçi alıyorlar bak. TOGG'u da aldım. TOGG bunların yanında çok küçük bir şirket. Bunu da biliyoruz yani B Y D ve Tesla çok büyük ama ben yine TOGG'u da alayım bak. Örneği daha iyi anlamanız için. Bu şirketler fabrika açıyor ve takır takır eleman alıyorlar. Büyüyorlar şirketlerini. Tesla bile ya. O e, Tesla denen şirket bile şu an işçi alıyor, büyüyor, yeni yatırımlar yapıyor falan filan. Bir de bunların özellikleri falan var işte. Adamlar sadece şeyle bitmiyor Tesla'nın işi. Arabayı sattım diyor. Sonra donanım satıyor, yazılım satıyor, yeni yatırımlar yapıyor işte. Otonom sürüşler yapılıyor. İşte gelecek taksileri Tesla'lar kullanacak, sürücüler olmayacak. Bunun dışında insansız robotlar. Tesla sadece bir kere otomotiv şirket değil. Çin'de de B Y D çok güçlü, pazarı da muazzam. Çin pazarı yani bir nokta dört milyar insan var. Sadece Çin ve Asya pazarı bile çok büyükken bu adamların gözü Avrupa'ya dikmişler. Ve bu pazarda Volkswagen grubunun, Alman şirketlerinin, Fransız şirketlerinin, İtalyan şirketlerinin ayakta kalma ihtimali çok zor. Bakın gerçekten çok zor. Bunu umarım anlamışsınızdır. İşte çok fazla yorum geliyor bana. İşte seksen yıldır batmayan bu şirketler batacak demiyorum ama eski karlarını göremeyecekler. Hatta bakın size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada Volkswagen grubunun elli üç milyar dolarla piyasa değeri gözüküyor. elli üç milyar dolar ki. İşte bakın Mitsubishi, Mazda, Porsche Grup, Suzuki'ler görüyoruz. Stellantis'ler, Stellantis grubu da çok büyüktür. İşte bu B Y D grubu falan ki bunların arasında da en büyüğü B Y D. Tesla'yı açtığımızda ise dokuz yüz yirmi sekiz milyar piyasa değeri var ki o da son günlerdeki büyük Tesla düşüşleri yüzünden Tesla bir ara bir nokta üç trilyon dolara kadar çıkmıştı. Ne demek bu? Tesla gerçekten pazarın şimdiden galibi ki ilerleyen dönemlerde galip olmaya devam edecek. Burada bir tane hisse var. Bakın bunların arasında ayrışabilecek tek hisse var. Bu pazar çünkü dediğim gibi Tesla pazarı süpürecek. Dediğim gibi tüm e, araç şirketleri yavaş yavaş eleman çıkartıyor. Görüyorsunuz Almanya'da falan eleman çıkartmalar falan, fabrikalarda sıkıntılar başladı.
Türk Traktör ise bence burada tek güçlü kalabilecek şirket. beş yılda yüzde iki bin altı yüzlük bir artış yaptık. Güzel bir getiri. Net dönem karı bunun da son çeyrekte sıkıntıya geldi. Tabii krediler yüzünden. Hala yüksek çarpan, borç artışı, öz kaynak düşüşü. Kısa vadede çok da fazla önerdiğim bir şirket değil. Kısa vadenin bence iki bin yirmi beş yılını çok iyi geçirmeyecek, haberiniz olsun. Baktığınızda yüzde otuz, yüzde yirmi yedi. Yani iki bin yirmi yedi yılı için çok önerdiğim bir şirket değil. Ama iki bin yirmi altı ve iki bin kırk arası için tam olarak önerdiğim bir şirket. Ne demek bu diye sorarsan, daha o pazar arkadaşlar, e, çiftçilik ve traktör pazarına el atmadı. Benim getirim ise bence yüzde kırk beşlere dayanan bir getiri sunacak Türk Traktör. Şahsi kanaatim bu. Sen rekor fiyatına gelirse yüzde altmış yedi getiri sunar ama rekor fiyatına geleceğini zannetmiyorum. Ben daha çok dediğim gibi şirketin buradaki dokuz yüz yirmi dokuz dokuz yüz otuz T L civarına gelip veya işte buradaki dokuz yüz T L civarlarına gelip yıl sonu kapanışını yapacağını tahmin ediyorum. Bu sene için değil ama daha uzun vade için çok değerli. Ne B Y D'nin ne Tesla'nın şu, tabii ki bu alanda da projeleri olacaktır. Ama dediğim gibi daha başlamadılar. Hala Türk Traktör'ün belli alanlarda en azından bu kendi sektöründe gücü devam edeceğini tahmin ediyorum. Bunun dışında ama Alt var, bu sene potansiyelli şirketlerden biri. Bilançosu iyi olmasa bile düşük ödenmiş sermayesi ve düşük piyasa değeri sayesinde yaz aylarında artma ihtimali yüksek şirketlerden biri. Bunun dışında arkadaşlar Otokar var ki Otokar da önemli şirketlerimizden biri. Son beş yılda yüzde bin üç yüzlük bir getiri aldı. Tabii ki net dönem karı eksi. Şaşırdık mı şaşırmadık. Sürekli net dönem karı eksi. Öz kaynakları düşmüş, net borcu ve finansal borcu artmış, yüksek çarpanlara sahip, piyasa değeri de yüksek. Düşük ödenmiş sermaye. Şirketin böyle olayları var. Otokar alınır mı? Çünkü çok fazla sorulan sorulardan biri bu. yüzde altmış bir potansiyel getiri vermişler. Ama çok da fazla bir tahmin yok. Genel olarak yüzde elli yüzde elli beş civarında tahminler söz konusu. Size şöyle diyeyim. Bu hisse çok büyük düşüşler yaptığı için artma imkanı söz konusu. Nereye kadar? Ben yüzde kırka kadar gelir diyorum. Daha sonrası için tahmin vermiyorum. Ama yatırımcısı olmayın bakın. Otokar'ın yatırımcısı olmayın. Dün de konuşmuştuk. Aselsan'ın yatırımcısı olur ya. Bugün arttığı için değil. Aselsan'ın yatırımcısı olun kardeşim. Ya boş ver Otokar'ı. Yani Otokar'mış, otomotivmiş, savunmaymış. Bunlar boş. Aselsan'ın yanında bu şirketin lafı bile okunmaz. Otokar yıllardan beri kötü bilanço getiren kötü bir şirket, sıkıntılı bir şirket. Uzun vade yatırım için geçer. Sadece kısa vadede yüzde elli falan potansiyeli var ama birçok şirketin yüzde elli potansiyeli var. Bence alınacak bir şirket değil, yatırım tavsiyesi değildir. Bununla beraber Arçelik var. Yine net dönem karı e, yüzde doksan bir düşmüş. Geçen seneye göre düşüş var. Satışları fena değil, en azından pozitif. Öz kaynak düşüşü var. Net borç azalmış. Varlıklar düşmüş. Çarpanları ise makul derecede. beş yılda zarar ettirmiş bir şirket. Ortalama getiri potansiyeline geldiğimizde yüzde altmış yüzde yetmiş civarlarında getiri beklenen şirketlerden biri. Bunun en büyük sebebi şu. Bu şirket o kadar sert düşüş yaşadı ki çok sert düşen şirketlerden biri. O yüzden düşüş bekleniyor. Yükseliş bekleniyor.
Bak benim tahminim dediğim gibi bu şirketin yüzde kırk beş getiri alacağı ama eski fiyat olan yüzde altmışa geleceğini pek fazla zannetmiyorum. Ben daha çok yüzde kırk beşlik bir getiriyi Arçelik tarafında bekliyorum. Daha fazlası için kefil mefil olmam. Arçelik dediğim gibi bu yıl tutulabilir. yüzde kırk beş yüzde altmış arası getiriyi verir. Ama daha uzun vadeli için tutmayın çünkü Arçelik'te durumlar pek iyi değil. Arçelik'te sıkıntılı şirketlerden biri şu an. Son olarak Yapı Kredi Bankası var. Şu an başı dertte olan şirketlerden bir diğeri kendisi. E, şirket olarak değil, farklı bir konuda. İşte bu borsa satışları yüzünden bu da borsada ilk defa artıya geçti kaç gün sonra. beş yılda yüzde bin iki yüz getiri, net dönem karı e, düşmüş ama dediğim gibi burada finansal varlık artışı, öz kaynak artışı, kredi ve mevduat artışı var. Çarpanları fena değil. Güzel bir piyasa değeri var. Analiz tavsiyelerine geldiğimizde genel olarak yüzde elli üçlük bir getiriyi bizlere sunmuşlar. Benim de tahminim açıkçası bu yüzde elli civarında bir getiriyi ben bekliyorum Yapı Kredi tarafında. Ki fiyatına baktığımız zaman buradaki rekor fiyata gelecektir yüzde kırkla otuz dokuz yetmişlere. Yaklaşık olarak yüzde elli bir getiriyle Arçelik'in, pardon, Yapı Kredi'nin yıl sonu kapanışını getireceğini tahmin ediyorum. İyi bankacılık şirketlerinden biri. Bu şirketin uçması kaçması için satılması lazım ki satılması da şu anlık pek söz konusu değil. Satış işlemleri bence bitti. Daha fazla satış konuşulacağını düşünmüyorum iki bin yirmi beş yılında, belki iki bin yirmi altı ve sonrasında. E, Yapı Kredi uzun vade yatırım için bence mantıklı şirketlerden biri diyebiliriz. İşte sadece şu konu söz konusu. Yapı Kredi dava mava yerse bu aracı kurum muhabbetleri yüzünden o zaman düşüş yaşar. Ki o zaman düşüş yaşarsa yine almak için büyük fırsattır. Aklınızda bulunsun. Sizler için Koç hisselerini tek tek inceledik. Dediğim gibi Koç hisseleri genel olarak bu. Tabii ki birkaç tane daha Koç hissemiz var. Mesela Altın Yunus falan. Onlara çok da fazla girmek istemiyorum. Çünkü Koç'un onlardaki payı çok düşük. Onlara Koç hissesi demek için bin tane şahit ister. Yatırımlarınızı buna göre yapabilirsiniz. Kısa, orta, uzun vade konuştuk. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.